Musalla Spor Kulübü futbolun coşkusunu ve dostluğunu bir araya getiren heyecan dolu bir turnuvaya kapılarını açtı. Türkmeneli İşbirliği ve Kültür Vakfı tarafından organize edilen Avnigani turnuvasının ilk maçı açılış karşılaşması olarak Korea ile Yengice takımları arasında gerçekleşti. Mücadele boyunca kıyasıya rekabetin yaşandığı maçta Korea takımı rakibini 1-0 mağlup ederek turnuvaya galibiyetle başladı.
Kerkük'ümüzde Türkmen feriklerimizi döndürəğin əvvəlkisine. Tabii güzeli nədir? Aynen Kerkük'ün etrafından bütün Türkmanın oyunçularının hepsi burada gəlib yığışıbdı. Tabii ne güzel. Önce biz memnunuk Nadi Musalla'dan. Her vakit Kaptan Heyet kapısını açıp bizim için, bütün ferikler için burada gelirler, ferikler oynarlar. Bütün Türkmen ferikleri. İkinci biz ne diyorlar, oyunun evvel konuştuk. Təhdid üzerinde bizim bir sen bizce seçimde var, bu şey var. 2006-2007 gençlerimiz təhdid etsinler, butaqalarını seçime katılsınlar.
Turnuvada 32 takımın arasında oynanacak karşılaşmalar futbol severlere keyifli anlar sunacak.
Bunlardan hedef, en mühim hedef Türkmen gençlerini bir araya getirmek, Türkmen idariyetlerini bir araya getirmek. Irak sporunun içinde bir şeyimiz olsun, yani bir yere ulaştırmak, bütün gençlerimizi, Türkmen gençlerini bir yere yerleştirmek Irak sporunda. Ferdi elablarda da aynı zaman gelecek günlerde inşallah ayrı onlarda da şeyimiz var, bir programımız var onlar için de. İdari işlerde de yakın zamanda da bir inşallah işler var, hazırlığımızı görürük. Xeyir olur bütün Türkmen için inşallah ve Türkmenin riyazası için.
Hem kültürel hem de sportif bağları güçlendiren bu tür etkinlikler her geçen gün daha fazla insanı bir araya getirme amacını başarıyla gerçekleştiriyor.
Şampiyon yapan, buzlan yapanına ki unutmayayım tabii. Yerden de çıkmaymış. Allah'a şükür olsun. Hamdolsun. 32 ferik iştirak edip mutluluğa admaz inşallah. Allah razı olsun bu işi yapanlardan.